Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere ayarlar uygulaması üzerinden herhangi bir üçüncü taraf yazılım veya bir kod kullanmadan diskimiz M B R mi G P T mi kolayca nasıl anlayabiliriz, kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. M B R, Master Boot Record kelimelerinin baş harflerinden oluşur ve Türkçesi ana ön yükleme kaydı demektir. Geçmişi bin dokuz yüz seksenlere kadar uzanır. M B R diskler standart BIOS bölüm tablosunu kullanırlar. Kullanımı kolaydır ve Windows, Linux ve macOS dahil olmak üzere çeşitli işletim sistemleri ile uyumludur. Temel bölümleme bilgilerini depolama sürücüsünün başlangıcındaki beş yüz on iki byte'lık tek bir sektörde saklar. G P T ise Guid Partition Table kelimelerinin baş harflerinden oluşur ve Unified Extensible Firmware Interface U E F I yani Türkçe karşılığı Birleşik Genişletilebilir Ürün Yazılımı Arayüzü demektir. altmış dört bitlik bir bölümleme şeması kullanır. G P T eski sistemlerle uyumluluk için koruyucu bir M B R içerir. Ancak ana bölümleme bilgileri G P T veri yapılarında bulunur. Bir diskin M B R mi G P T mi olduğu farklı metotlarla anlaşılabilir. Öncelikle disk yönetimi veya aygıt yöneticisini kullanarak disk M B R mi G P T mi bulunabilir. PowerShell üzerinden verilecek bir komutla da diskin M B R mi G P T mi olduğu anlaşılabilir veya üçüncü parti bir yazılım, mesela Show Disk Partition Style isimli uygulama ile de bir tıkla bu bulunabilir. Fakat bu videomuzda bunların hiçbirini kullanmayacağız. Direkt sadece ayarlar uygulaması üzerinden bu işlemi yapacağız. Hemen nasıl olduğunu görelim. Öncelikle ayarlar kısmına gidiyoruz. Sistemi seçiyoruz. Aşağı doğru kaydıralım. Depolama kısmına tıklayalım. Kaydırma çubuğunu tekrar aşağı doğru kaydırıp gelişmiş depolama ayarlarına tıklayalım. Ardından açılacak olan seçenekler arasında diskler ve birimleri seçelim. Bakın görüyorsunuz Samsung S S D demiş burada. Hemen sağındaki özelliklere tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar, bölüm stili kısmında ana ön yükleme kaydı M B R olarak geçmektedir. Elbette bu kadar çok tık yapmak yerine çalıştırdan bakınız M S Settings ile ilgili şu komutu verebilirsiniz. Bu komutu YouTube videosunun altındaki linkte bulabilirsiniz. Tamam butonuna tıkladığımızda direkt bize diskler ve birimleri açacaktır. Bize tek kalan ise işte diskimizin sağındaki özelliklere tıklamak. Böylece bölüm stili kısmında ana ön yükleme kaydımızın M B R mi G P T mi olduğunu kolayca görebiliriz. Şunu kapatalım arkadaşlar. Burada bize çokça sorulan sorulardan biri de M B R mi kullanayım, G P T'yi mi kullanayım sorusudur. Eğer eski BIOS'a sahip bir bilgisayarınız varsa muhtemelen M B R tek seçenek olacaktır. Çünkü M B R G P T'yi desteklemeyen eski işletim sistemleriyle uyumludur. Nispeten yeni bir bilgisayarınız varsa daha iyi uyumluluk ve modern özellikleri desteklemesi gibi sebeplerle G P T önerilir. Eğer iki terabayttan büyük bir diskiniz varsa M B R'nin iki terabaytlık bir bölüm boyutu sınırlaması olduğu için G P T kullanmanız gerekir. Mesela dört terabaytlık bir diskiniz varsa kapasitesini tam olarak kullanabilmek için G P T gereklidir. Dizin sayısı dörtten büyük mü olacak? Tek bir sürücüde dörtten fazla bölüme ihtiyacınız varsa G P T kullanmanız gerekir. Çünkü G P T çok daha fazla sayıda bölüme izin verirken M B R yalnızca dört birincil veya üç birincil ve bir genişletilmiş bölümü destekler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, M B R mi daha iyi, G P T mi daha iyi, hangisini kullanayım sorusu kişisel ihtiyaçlara bağlı olarak değişkenlik göstermektedir. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.